Wuwa'nın 2.4 yamasını gösterdikleri şeyler gerçekten insanın içini böyle kıpır kıpır ettiriyor. Ama 2.3 yaması hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü kimsenin 2.3 yaması hakkında böyle detaylı bir şekilde konuştuğunu görmedim. Evet, ödüller azdı ve yine evet, etkinlikleri kötüydü. Hadi gelin benim 2.3 hakkındaki düşüncelerime gelelim. Ne hissediyorum ben bu yama hakkında? Öncelikle şunu demem gerekiyor. Ben Dango temasına bayılan birisiyim. Karakterlerin dango oluşu ve etkinlikteki hikaye gerçekten hoşuma gitti. Ya da Jinhsi'nin o dans edemeyişi gerçekten eğlenceliydi. Benim asıl sinir olduğum şey bildiğiniz gibi etkinliklerin teması değil, etkinliklerin sunuş şekli ve ödülleriydi. Dango yarışından örnek vermek istiyorum. Ben Dango yarışına katılamadım. Çünkü belli bir süre içinde gelip oy vermen gerekiyordu ve ben o saatler içinde değildim. Yani bunu yapmak istedikleri şeyi anlayabiliyorum ama hani buna erişemeyen insanlar için de ekstra bir şey vermeleri gerekiyordu. Yani en azından nasıl desem, etkinlik bitti, sen o turu geçemedin. Direkt etkinlik puanları harcayıp o ödülü alabiliyor olman gerekiyordu bence. Ya benim gibi olan illaki aranızda vardır. Ben o etkinlikten hiçbir şekilde ödül alamadım. Bu da ne demek oluyor? Ben bu yama daha az ödül kazandım. Ve bu yüzden de Glided Nightmare görevini de yapamadım. Evet, hadi Glided Nightmare konusu açıldı. Ona da bir aradan çıkartalım. Bu etkinlik sizin direkt limited karakterlerin bannerlarına atmanızı sağlıyor ve buradan daha fazla ödül kazanıp geçmiş etkinlikteki ödülleri alabiliyorsunuz eğer katılmadıysanız. Ya da özel limited dileklerden alabiliyorsunuz. Ben buna etkinlik demiyorum. Eğer buna etkinlik demek istiyorsan Honkai Impact 3'te ya da PGR'daki gibi sen elmas birimi harcadıysan, yani Black Card ya da kristalini harcadıysan belli bir noktadan sonra, yani 30.000 elmas harcadın diyelim, sana özel skin vermesi gerekiyor. Böyle Jinhsi seviyesinde olacak skinler vermesi gerekiyor. Yok artık demeyin, bunu bütün gacha oyunları yapıyor. Eğer böyle bir şey getirdiysen bunu yapmak zorundasın. Ama bunun dışında yani bu sadece o bannerlara wish atmak isteyenler için yapılmış bir şey ve ben hani Zani banner'ını attıktan sonra hiçbirine wish atmadım ve ödülleri alamadım. Ha, bunu nasıl düzeltebilirlerdi? Ekstra zor görevler eklerdin. Sen yama boyunca oynadıkça birikirdi bunlar ve sen de ödülleri toplardın. Böylece iki taraf da mutlu olurdu. Sen para verdiysen daha hızlı bir şekilde ödüllerini alabilecektin. O yama wish atmak istemeyenlerse oyunu sadece oynayarak daha uzun olsa bile bir şekilde bu etkinlikten ödüllerini alabilirlerdi. Yani buna ben etkinlik demek istemiyorum. Yani şu an iki etkinlik de gitti zaten. Ve anlatmadığım tek bir şey var. Elysian Realm'in, yani bu yamanın konsepti dediğim gibi filmler. Yani novel tarzıdır, filmler tarzında olmasını istemişler. Sen farklı sonlara falan gidiyorsun. Ama işte sıkıntı da burada başlıyor. Çok fazla eksik yön var. Yani mesela bir yerden bir yere gitmek 6 saniye, 4 saniye, 7 saniye sürüyor. Bu hoş değil ve harita o kadar etkileyici değil. Yani statik bir haritada olduğu için hani Wuthering Waves'in en güçlü olduğu şey bu olmadığı için, yani eskiden mesela bir yerden bir yere giderken duvardan görüyordun. Yine aynı süre oluyordu ama en azından bir etkileşime girdiğin için bir okey diyebiliyordun. Ama şimdi şuradan şuraya yürüyor çibimiz.
Wall of Text atıyor ve sen büyük ihtimalle R tuşuna basıp orada yazanları bile okumayacaksın. Yani kötü. Senin istediğin karakteri seçmeden de random karakterler vermesi. Yani Elysian Realm'in asıl olayı zaten sen bir karakteri seçersin, onu aşırı kırık bir hale getirirsin ve düşmanlar da aşırı kırık olur. Sen adamları kısacası döversin aslında da hani zorluk olur ama şu an yaptığımızda hani şeyi getirmek istemişler. Hani takım komboları vesaire getirmek istemişler ama ben belki oynamak istemiyorum. Belki ben sadece Zani ile oynamak istiyorum. Phoebe ile oynamak istiyorum. Çünkü eğer o sistemi aktif etmezsen yaratıkların 120 level falan oluyor ve güçlüler. Mecbur onu kullanıp stun lock'a sokman gerekiyor. Oynanışlarda bir değişiklik yok. Dediğim gibi hani o dolduğu anda 4'e basıyorsun ve oyun bitiyor aslında. Eğlenceli değil. Dediğim gibi hikayeler hoş olabilir. Ben okumadım çünkü okumak istemiyorum. Ben sadece yani seslendirme yok arkadaşlar. Ben seslendirme olmadığında ya da mimik olmadığında ben Genshin Impact'te dönüyor oyun. Ben mimikler görmek istiyorum ya da yeni bir style yapın. Mesela YouTube kanalında Zani'ye özel çizgi roman tarzında bir şey yapmışlardı. Onu yapsalardı böyle ara sahnelerde böyle farklı sonlara gittiğinde. Bu farklı sonların da öyle bir olayı yok gibi duruyor. Tek farkı S-Ride kazanmanı sağlıyor. Arkada sadece bir tane görüntü oluyor. En azından onları böyle yaysalar ve abi sonlara da ulaşmak çok zor. Niye yani? Yani onun dışında bu direkt yama ile birlikte gelen bazı şeyler sinirimi bozdu ve düzelmesini istediğim birkaç tane şey var. Ondan sonra da siz ne düşünüyorsunuz yorumlara yazarsanız. İlki abi Battle Pass'e neden ben ödüllerimi almak istediğimde sürekli bak Battle Pass alırsan çok fazla ödül alırsın ha tarzında bir pazarlama yoluna gittiler. Yani para mı kaybediyorsun? Yo, para da kazanmaya başladın. Yani niye bunu yaparsın? Hani ben hiçbir zaman görmedim yani. Birisinin böyle gözüne soka soka bak bunu al, bak bunu al, bak bunu al dersen almaz abi. Sinir bozucu bir şey yapmışlar. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Manyak mısın abi sen ya? Bundan sonrası hayat yeniliklerinin gelmesi gerekiyor bazı. Çünkü bunlar çok önemli. Özellikle benim gibi rehber çekmeye çalışan insanlar için de bayağı rahatlatacak şeyler. Takım yuvalarının gelmesi gerekiyor. Yani 5 tane yetmiyor abi. Zaten Jinhsi, Carlotta, Camillea'sı olan ya da Phoebe ve Zani'si olan bitti. Bitti. Hani yeni bir karakter çıkardığında, Cartethyia'yı çıkardığında ben hangi karakterin hepsini oynamak istiyorum ben. Tak çıkar yapmak hoşuma gitmiyor benim. Yani sırf bu yüzden ben Genshin'de yadigar değiştirmiyorum ya. Canım sıkılıyor. Hoş değil ve ilerleyen zamanlarda çok fazla karakterimiz olduğunda gördünüz yani 6 tane mükemmele yakın karakter geliyor görsel anlamda. Onları nereye koyacaksın? İkinci olarak bu takımda yine abi arka plana da böyle nasıl diyeyim Genshin Impact'teki gibi hani bölgeler Rinascita'da böyle gemiler olsa, adacıklar olsa, ekolar falan dolaşsa yani kısacası bölgelere göre arka planların değişmesi, bunu yapmaları gerekiyor. Oyunun görselliği çok güzel ama bunu kullanım şekli çok sıkıntılı. Hani hiçbir yerde kullanmayı tercih etmemiş. Dediğim gibi Elysian Realm'de sen yeni bir style'a gitmeye çalışmışsın. Style ama stile gitmeye çalışmışsın. Ama senin en güçlü olduğun stili niye kullanmıyorsun? İkinci gelmesini düşündüğüm şey ise de Karakterlerin hasar testi yapacakları özel bir yer. Yani sen karakteri çıkartıyorsun, takım kurmak istiyorsun. Karakterin ya da rotasyonunu direkt öğrenmek istiyorsun. Yani özellikle benim gibi rehber videoları çekecekler için bu aşırı önemli bir şey. Çünkü ben her mükemmel rotasyonu almak için Tower of Adversary'e giriyorum ve yani oradaki bossların mükemmel bir konuma getireceğim de, şeyleri getireceğim de, tek tek yapacağım da uğraş dur abi, hiç gerek yok. Özel bir alan oluşturursun. Black Shores'a getir abi. Dersin ki Shorekeeper bak sana özel şöyle bir şey vurdum. Hasar testi yapabilmen için tarzında. Lore'a da uygulayabilirsin yani bunu. Kısacası simülasyon yapabileceğimiz stabil bir alanın olması gerekiyor ki sen karaktere alış, yani kimse Zani'ye alışmadığı için karaktere vurmuyor diyor ya da Camille'ye artık. Bunun dışında yine etkinliklere dönmek istiyorum çünkü Elysian Realm'de demeyi unuttuğum bir şey daha var. Abi niye ben ödülleri alabilmek için tek tek, yani kısacası diyelim yeni bir kutucuk elde ettin, kart elde ettin. Ben bunu ödülünü toplamak için niye gidip tek tek dokunuyorum? Ben bir yere eklemişsin, claim al var orada görüyorum. Ama diğer tarafta yok. Niye? Niye lan? Hani yapabiliyorsun, belli ki yapabiliyorsun. Belli ki beyninde hücreler çalışıyor. Diyorsun ki bunu yapmamız lazım, bu sıkıntılı. Ama diğer yerde niye yok? Sadece burayı anlamadım. Bunun düzeltilmesi gerek. Kendimi Dragon Prophet oynuyormuş gibi hissettim ya bir ara. Hani ben niye her şeyi tek tek yapıyorum anasını dedim ya. Ben neredeyim ya dedim. Arabadan inip ata bindim ya. Ya bunun dışında acil getirmeleri gerektiğini düşündüğüm fazla bir şey yok. Belki uçmayı eski haritalara getirebilirler. Dediğim gibi keşif oranı %80'in üstündeyse orada uçabil. Oyunu kırmamak için. Çünkü neden getirmediklerini hepimiz biliyoruz. O haritalar uçmaya dizayn edilmemiş haritalar ve getirirlerse cidden oyunu kırabilirler. 2.3 hakkındaki sinirimi bozan ve düzeltilmesini istediğim şeyler bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani böyle bir video hiç çekilmediği için ben böyle bir video çekeyim dedim. Ben bunları düşünüyorum. Çok uzatmaya da gerek yok. Siz ne düşündünüz bu 2.3 yaması hakkında? Neler düzeltilmeliydi bence? Siz de benim gibi rahatsız oldunuz mu? Yorumlara yazın, konuşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şekerlerim, algoritma galiba düzeldi yani. Son attığım video gayet güzel bir etkileşim aldı. Bu da güzel bir etkileşim alırsa büyük ihtimalle algoritma tanrısı tarafından tekrardan girdik ve bundan sonra da zaten bir tane gönderi paylaşacağım. O gönderiye de gitmeniz iyi olur. Çünkü sıradaki hangi oyunu yapayım en çok beğeni alan yorumu da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Kiran Kingdom falan demeyin de. <laughs> Neyse, hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
くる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 。